Henüz yaşarken bu efendi umut, Karanlık günlerin aydınlığa döneceği, Sakın tavsama, sakın yüksünme, İnsanın yarası saken iyileşir. Saken omuz silkersin bunca engele, Ergene, ereğine saken ulaşırsın, Toprağın bitiminde bir su var seni iletecek. Yaz tükendi miydi, güç sofraları. Dağların ardı ova, bulanın sonu duru, küfün altı meneviş Etin, nohudun, zerdarinin tadı, erkinlik, barışıklık, özlemler, kavuşmalar, ay ışığı, ishak kuşu, aynalı çarşı, sen yaşarken... İbibikler sen yaşarken tüner üvezin dalına, Mavilik sen yaşarken o tavanda gezinir, Sen yaşarken pembeleşir ortancalar, İşte aşkın, hürlüğün, tutsaklığın, koca beyazlık, Gün başı serinliği, sen henüz yaşarken ölmeden önce, Son nefesinde Keşke şöyle yapsaydım deme. Aklını başına toplamak elindeydi. Yüreğini pekleştirmek zaten elinde. Söyle, diriye, gümraha, düzenliye özenip, Kötü, viran bozağa gücenemez miydin? Güzelle çirkini, yalanla gerçeği tartacak terazi yaşarken elindeydi. İnsan yaşarken varır bir ölmezdi yaşarken